Erdal Beşikçioğlu'ndan üzücü haber geldi. Başrollerinde Farah Zeynep Abdullah ve Erdal Beşikçioğlu'nun yer aldığı Bergen filminin çekimlerine ara verildi. Usta oyuncu Erdal Beşikçioğlu'nun elli bir nesi var? İşte detaylar. Tedavi gördüğü hastanede altmış beş yaşında pankreas kanseri sebebiyle hayatını kaybeden Türk sanat müziği sanatçısı Faruk Tınaz, son yolculuğuna uğurlandı. Canan Tınaz, eşinin yaşamını yitirmesiyle ilgili doktor ihmali iddiasına ilişkin suç duyurusunda bulunduklarını belirtti. Tınaz, doktorun raporu okumayı unutmasının ihmalidir. Konu, yapılan tarama sonrasında doktorun raporu atlamış olmasıdır, ifadelerini kullandı. İstanbul'da tedavi gördüğü hastanede altmış beş yaşında hayatını kaybeden Türk sanat müziğinin usta isimlerinden ve Türkiye Jokey Kulübü T J K Yönetim Kurulu üyesi Faruk Tınaz'ın cenazesi, memleketi Adana'da toprağa verildi. Tınaz'ın cenazesi, İstanbul'dan uğurlandıktan sonra Merkez Çukurova ilçesindeki Kabasakal Mezarlığı'na getirildi. Faruk Tınaz'ın eşi Canan Tınaz, gazetecilere, eşinin yaşamını yitirmesiyle ilgili doktor ihmali iddiasına ilişkin suç duyurusunda bulunduklarını belirterek, doktorun raporu okumayı unutmasının ihmalidir. Konu, yapılan tarama sonrasında doktorun raporu atlamış olmasıdır, dedi. T J K Yönetim Kurulu Başkanı Serdal Adalı da üzgün olduklarını ifade ederek, iyi bir ağabeyimizi kaybettik. Tertemiz kalbiyle, o güzel sesiyle her zaman aklımızda, gönlümüzde olacak. Mekanı cennet olsun. Hep aklımızda iyi bir Faruk ağabey kalacak, diye konuştu. Tınaz'ın naaşı, cenaze namazının kılınmasının ardından toprağa verildi. Törene, Tınaz'ın ailesi ve sevenlerinin yanı sıra Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar, T J K Genel Müdürü Tuncel Aydın ve diğer yetkililer katıldı. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.